Yamaç paraşütü pilotu arkadaşlarım merhaba. Malum dünyayı ve ülkemizi saran koronavirüsü Covid on dokuz denilen illetten dolayı evlerimize hapsolmuş durumdayız. Toplum sağlığı ve kendi sağlığımızı düşündüğümüz için mümkün olduğu kadar insanların bir araya geldiği ortamlarda bulunmuyoruz. Genelde evimizdeyiz ve evimizde e, dururken de en azından faydalı olabileceğimizi düşündüğümüz ufak tefek kendi elimizden gelen şeyler yapmak e, amacıyla bir şeylerle uğraştık. Uzun zamandır da yaptığım bir işlem ama bunu bizim sporu yapan bütün arkadaşlara yararlı olacağını bildiğim için e, bu videoyu paylaşmak istedim sizlerle. Bu da nedir? Yamaç paraşütünde bizim en çok e, kanat yaralanmalarımızda, delinmeleri, yırtılmalarında kullandığımız yamalar. Gördüğünüz gibi şu an şerit halinde gelen, zaten bunlar da yine yurt dışından geliyor. Şerit halinde gelen bu yamaları kendimiz imal edebilir miyiz dedik. Bunlar yine A dört boyutundaydı önceden. E, şimdi şerit halinde, rulo halinde geliyor. Bunu isterseniz A dört boyutunda da yapabiliyoruz. Aynı şekilde gördüğünüz gibi şerit şeklinde de yapabiliyoruz. Bu uzunluğu tamamen size ait. Bunun için gerekli olanlar şöyle anlatayım size arkadaşlar. Elinizde bulunması gereken olmazsa olmaz çok kaliteli olmak üzere çift taraflı bant. En olarak ben şu an beş santim enindeki bir çift taraflı bantı kullanıyorum. Diğer taraftan da hangi bu şehirde bulunuyorsanız muhakkak orada kullanılmayan, gal edilmiş bir kanat muhakkak vardır. Ya da kanat parçaları, vinsak kullanımında ya da gül çanta yaptığımız, artık kumaş olarak e, belirttiğimiz kanat parçaları, kırmızısı, yeşili, beyazı, elinizdeki imkanlar neyse bulabileceğiniz atıl olan, gal olan paraşütlerden herhangi bir bez parçası ve bir adet makasla yama işi yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da istediğiniz kadar, yani maliyet olarak da şöyle söyleyeyim. Bunu ben yapı marketten aldım. dokuz T L yanlış hatırlamıyorsam. Makas evde vardı bedava. Kanat zaten daha önceden parçaladığım bir kanadın parçalarıydı. Bunlarla ilgili e, şu an örnek olarak bir video paylaşacağım size. Bunu nasıl yapıyoruz ve uygulamasını nasıl e, yapıyoruz. Bununla ilgili bir video paylaşacağım. Videoda belirttiğim bütün her şey e, tamamen kendi inisiyatifimde, kendi kararlarımla yaptığım bir yama çeşidi. Yapacak arkadaşlar da bütün sorumluluğu kendisine ait şekilde yapabilirler. Birazdan bunun imalatını, yapısını göstereceğim size. İnşallah yararlı olacağını düşünüyorum. Bu videodan dolayı da biraz taşlanacağımın da farkındayım. Bazı kesimlerin hoşuna gitmeyeceğini de düşünüyorum ama kimse bunu yanlış anlamasın. Burada ticari bir e, mentalite değil de tamamen bu sporu yapan arkadaşlara yardım amaçlı ticari olmayan bir tavsiyede bulunuyoruz. Şimdi elimizdeki malum bulunan kanatlardan örnek veriyorum, bir parça kesiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde.
Hani bu parçayı da kullanacağımdan değil ama maksat burada uygulama olsun. Onun için gelişi güzel. Yapmak istediğim boyutta bir parça kestim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz daha yakından göstereyim. Biraz kenarlarını da temizleyeyim ki şu sünmeden dolayı yapıştırmamız düzgün olsun. Bunu özellikle camın üstünde yapıyorum. Bu işi biraz daha kolaylaştırmak için çift taraflı bandımızdan iki parça sadece sabitleme amaçlı. Benim daha önceden kestiğim burada bir parça vardı. Bunu banttan ayırıyoruz. Burada ayıramıyoruz. Zaten elle bile görünmeyecek kadar şeffaf bir yapıştırıcı bu çift taraflı bant. Örnek olarak sabitleme amaçlı yerine yapıştırdım ve kanat kumaşımızı gerdirme amaçlı onun üstüne yapıştırdım. Yine küçük bir parça kesiyorum üzerinden. Tabi bu arada kumaşımızın temiz olduğuna emin olmamız lazım. Üzerinde toz, pislik tarzında bir şey olmaması gerekiyor. Kumaşımızı bu şekilde serdik. Şimdi çift taraflı bandımızı alıyoruz. İstediğimiz yerden başlatabiliriz. Burada sadece buruşuklukları önlemek için biraz hafif kumaşı gererek serersek üzerine yapıştıracağımız malzemeyi buruşukluklar olmaz. Ama şöyle de bir şey var. Buruşukluğu <clears throat> çok rahat bir şekilde giderebiliyoruz da. Ben şöyle bir yaklaşık bir otuz santim takribi bir yapıştırma yaptım. Şu an ayırdım. Tamamen kumaş yiyene kadar çift taraflı bandın tek yüzüne bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bu işlemi yaptığımızda zaten şu görüntü ortaya çıkacak. Burada gördüğünüz çizgilerin sıfırından kesmemiz gerekiyor. Bu da çok basit bir işlem zaten.
Geldik diğer taraflarına. Makasınızın biraz keskin olmasında fayda var. Çünkü dıştan kestiğiniz zaman yapışmayan kenarları olacağı için oradan hava alma ya da toz birikme durumları olabilir. Hava aldığı zaman tabii ki zamanla bulunduğu yeri yapışkanı terk edecektir. Buna dikkat edelim. Şu an elimizde yaklaşık bir otuz santim boyunda bir yamamız mevcut arkadaşlar. Bunu da şimdi tekrar e, arkadan da gördüğünüz sarı kendi yapışkanı zaten. Uygulama yapacağımız yüzeyin büyüklüğüne göre dairesel, kare ne şekilde almak istiyorsak şu şekilde ayırdığımız zaman yamamız şu an kullanıma hazır durumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bırakması da çok zor. Bunu ben su testinden de geçirdim. Yamayı yaptıktan sonra suya da koydum. Bayağı bir buruşturdum da o şekilde denemeleri yaptım. Gayet olumlu sonuçlar aldım. Dediğim gibi bunu yapan arkadaşların bütün sorumluluğun kendilerine ait olduğunu unutmasınlar. Arkadaşlar uygulama amaçlı uygulamayı göstermek için yaptığımız, daha yeni yaptığımız yamadan bir parça yuvarlak bir kesit yaptım. Burada da bir paraşüt kumaşı parçamız var elimizde mevcut, kareleriyle belli. Bunu buna uygulama olsun diye yapıştıracağız. Sadece yapışkanımızın arkasını ayırıyoruz. Biraz parlak bir yüzeye sahip. Burada bahsettiğim e, yama olarak kullandığımız kumaş da hani mümkünse sel duvarlarının içi, yani güneşi, e, sıcağı, soğuğu vesaire şeyleri pek görmemiş olan iç duvarlardaki malzemeyi kullanmamız daha iyi tabii ki, ama bunun gibi bu yamayı yaptığımız e, gal edilmiş bir kanadın parçasından daha sağlıklı olur tabii ki. E, iç duvarlardaki, sel ağızlarındaki, daha doğrusu sellerdeki malzeme, ama şu içinde gördüğünüz parlak kısım zaten bir nevi izolasyon sağladığı için kumaş eski dahi olsa, geçirgenliği dahi olsa çift taraflı banttan dolayı geçirgenliği olmuyor. Onun için gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben kabaca hemen işlemi yapmak için yere koyup direkt üstünde uygulama yapıyorum.
Kumaş tam nüfuz edene kadar, malum kimisi parayla yapıyor bunu, kimi değişik materyallerle kanadın üzerine uygularken farklı metotlar uygulayabiliyorlar. Ben kabaca öğretme amaçlı olduğu için şöyle bir şey yaptım. Biraz Japon bayrağına benzedi ama gördüğünüz gibi renk farkı olsun diye ben özellikle beyazın üstüne yapıştırdım ki biraz daha görünür olsun diye. Umarım sizin için yararlı olur arkadaşlar. Yine aklımıza gelen yapabileceğimiz şeyler olduğu zaman yine bunları da videolaştırıp sizlerle paylaşacağız. Şu an için sloganımız evde kal Türkiye. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.